Devlet, mevlet hiçbir şey kalmadı ya. Bitti ya. İnanın bitti. Bitirdiler Türkiye'yi. Rezil ettiler. Canlarım bakın bu arada bir şey daha söyleyeceğim ama bir kara mizah daha. Bu haberi okurken inanın yüreğim parçalandı. Okuyayım o zaman, bir kez de size okuyayım. Çorum Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Ekmekçioğulları Metal AŞ, BirlesikMetal İş Sendikası'na üye olan 75 kişiyi işten çıkardı. Pandemi döneminde işten çıkarmak yasak olduğu için işveren ahlaksızlık maddesini kullandı. Aslında sendika üyesi olmuşlar. Sendikaya üye olmuşlar. Ya demokratik haklarını kullanmışlar yani. AKP dönemi demokrasinin budandığı bir dönem. Hele işçi haklarının. Şırak diye. Evet. Dizden tırpan pırt deviriyor. Böyle şey olmaz ya. Ya devlet burada bu işçilere sahip çıkamazsa devlete olan güvenimiz iyice biter. Nedir bu ya? Bir de bahaneye bakar mısınız ya? Hani işten çıkardıkları yetmezmiş gibi 75 kişiyi ahlaksız olmakla suçluyor ahlaksızlar. Asıl ahlaksız işveren. Edepsiz. Ya böyle şey olabilir mi ya? Buna hile-i şeriye denir. Kanuna karşı hile yapmak denir. Ayıptır be. Ayıptır ya. Bu 75 kişi birden hangi ahlaksızlığı yaptılar? Bunda bir açıklamaları lazım canlarım. Türkiye ne hale geldi? Ya. Aşıda işporta, demokraside işçi haklarını budama, sendikaya üye olmanın ahlaksızlık sayıldığı bir ülkede yaşıyoruz biz. Sendikaya üye olmak ahlaksızlık sayılıyor ve işveren bunu işten çıkarma bahanesi olarak, gerekçesi olarak kullanabiliyor. Devletin tık diye sesi çıkmıyor. Böyle bir dönemde Çalışma Bakanı'nın televizyonlara çıkıp hemen bir canlı basın toplantısı düzenlemesi ve 75 kişinin hakkını dünya huzurunda araması gerekir. Ve o işverene hitaben sen bu insanları işten çıkaramayacağın gibi bir de o insanları işten çıkarırken onlara ahlaksız sıfatını yakıştırdığın, yapıştırdığın için de ceza mahkemelerinde devletin yani kamu davası açılarak yargılanacak ve suçun sabitse mahkum olacaksın demeli. Değil mi canlarım? Bunu demeli. Peki öyle bir çalışma bakanı var mı Türkiye'de? Öyle bir çalışma bakanı yok Türkiye'de. Ne yazık ki. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Bir Çalışma Bakanı, Ticaret Bakanı, Tarım Bakanı, Çevre Bakanı. Ya bunların ne işi var ya Bakanlar Kurulu'nda falan? Ulaştırma Bakanı, bakmayanı. <laughs> Zaten yargılanıyor yakında. Gerçi o da tabii yemin etti dokunulmazlığı var ama büyük ihtimalle yargılanacak İstanbul Belediyesi'ndeki görevinden dolayı.